Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on beşinci dersimizi işleyeceğiz. on beşinci dersimizin konusu harfi metten uzatma harfi, vav harfinin okunuşu. Şimdi kelimelerimize geçiyoruz. Zu, zu, ku, ku, fu, fu, hu, hu, e'uzu, e'uzu, yekulu, yekulu, vekudu, vekudu, netubu, netubu, Resulü, Resulü. Vav harfi şurada uzatıyor. Geldiği harfi uzatıyor. Suduru, suduru, kulubu, kulubu, yekunu, yekunu, yekulune. Burada iki tane harfi uzatmış. İki harfe bitişik gelmiş. Yekulune, yekumune. Burada da iki harfe bitişik gelmiş. İkisini de uzatmış. Yekumune, ya'lemune, ya'lemune, yec'alune, yec'alune, tedhulune, tedhulune, tekfurune, tekfurune, teşkurune, teşkurune, ta'budune, ta'budune, khasirune, khasirune, kafirune, kafirune, abidune, abidune, Burada harfi medden elif de var. Aynı zamanda orada da bir uzatma harfi var. Önceki derslerimizde işlemiştik. Zalimune. Burada da hem elif var hem vav harfi var. Harfi medden. İkisi de uzatılarak okunur. Zalimune. Binurihim. Binurihim. Kulubihim. Kulubihim. Sudurihim. Sudurihim. Min dunihim. Min dunihim. Bugünkü dersimiz bu kadar. on altıncı derste görüşmek üzere. Allah zihin açıklığı versin. Kolay gelsin.